Selamünaleyküm. Değerli dostlar, bugün kabakları topladım bağdan ve kabakların elde kabak nasıl alınır size onu kısa bir videoyla tarif edeyim. Aslında çok basit. Fakat bunun da bir hani kabak videosu var benim, ekmiştim hatırlıyorsanız. O kabakları topladım. Bağda tozda piste yapmayayım, evde yapayım diye. Onun için de arkadaşlar elde kabak alacağım. Çekirdek çitleme kabağı yani bu. Normalde yeme kabağı değil. Çekirdek çitleme kabağı. Elde kabak alınıyor. Ondan sonra o hiç kurumadan o içiyle beraber odun ateşi fırınında kavruluyor. İsteyen de tabii evde kendi kavurabilir arkadaşlar. İlla ki odun ateşi değil ama odun ateşi daha lezzetli olur. Az olursa önemli değil yani. Ne diyeceğim. Evdeki fırında insanlar kavurabilir yani. Ama lezzet bakımından odun ateşi yanıyor. Ateş bitiyor. Közü kalıyor. O közünde çünkü yanarsa bu çekirdek küçük olduğu için arkadaşlar yani fırın yanarsa çekirdek de tabii dağlanıyor, yanıyor yani olmuyor. Normalde fırının şey olması lazım. Ne diyeceğim? Yani sönmesi lazım. Akşam gün veriyor fırıncı. Ona göre insanlar çok olanlar çuval çuval getiriyor. Ondan sonra kavutturuyor. O gününde de o saatinde dakikasında alıyor götürüyor. Ben bunu evde kavurmayı düşünüyorum. Çünkü çok fazla değil. Onun için de elde kabak nasıl alınıyor? Size elde kabak alma şeklini kısa bir videoyla göstereceğim arkadaşlar. Buyurun. Evet arkadaşlar. Elde kabağı nasıl alıyoruz? Hadi başlayalım. 3 tane size göstermek için kabakta bunu yapacağım. Arkadaşlar 3 tane kabağı elde alalım bakalım. Nasıl yapıyoruz? Evet. Bıçakla aynı karpuz keser gibi ortadan kestim arkadaşlar. Evet. İşte böyle. Ortasını açtım böyle. Evet. Bunların da aynısını yapayım. Yani aslında 25-30 tane 50'ye yakın var da yani size 3 tanesini de göstereyim dedim arkadaşlar. Evet. Böyle. Evet. Bunu da yapalım. Alma işlemini de üçünü bir yapalım. Çünkü insan eli alırken eli batıyor.
Evet arkadaşlar. Bu hanım tırnağı diye burada cinsi vardır. Hanım tırnağı diye geçer bu kabak çekirdeğinin. Bu abartısız arkadaşlar, Türkiye'nin en ince kabuklu, ağzında çitlediğin zaman dağılan böyle çıtır çıtır çok şahane bir kabak çekirdeğidir. Bu bölgede zaten büyük toptancıları arkadaşlar Türkiye'ye komple dağıtır bunu. Şimdi şu tahtamızı şuraya koyalım. Onun işi bitti. Hatta dur, altında, onun altında dursun. Burayı batırırız. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yakında göstereyim. Şöyle elinle böyle böyle alıyorsun arkadaşlar. Böyle böyle. Evet. Böyle yakından görün diye. Oradan da gözüküyor mu? Gözükmüyor herhalde yakını. Dur size bunu burada alayım yakından. Evet arkadaşlar. Basit yani, elinle böyle böyle içini komple sıyırıyorsun bak. Eline geliyor zaten. Önemli olan bunun yaş vaziyette mesela bu kabağın içiyle beraber kavrulduğu zaman, içindeki yaş olanı kavrulduğu zaman kabağın içiyle içindeki şeysiyle beraber, yani içinin aromasıyla beraber kavrulduğu zaman, kurumadığı zaman böyle daha bir güzel oluyor arkadaşlar. Anladınız mı? Bakın şöyle. Tabağımı yanıma getireyim, şuraya koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle alıyorsun. Alıyorsun. Yani bıçak vurmadan, sadece bıçak vurur çünkü çekirdekler şey yapar yani. Kaşıkla vurmuyorsun. Bunun özelliği elde almak yani. Böyle elde alınan kabak diye mesela bak böyle böyle de görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle böyle elle alındığı zaman Bu da yaşı mesela bir 3-5 saat hafif yaşlı kurur. Kuruduktan sonra fırına verirseniz fırında çok güzel kavurursunuz. Yani lezzetini kavurunca bakın, elde alma kabak, yaş kabak dedikleri kabak bu arkadaşlar. Elde alma. Yani makine, bunu makine giriyor mesela, kabağı atıyor. Makine çekirdeğini bir ayrı yere çıkarıyor. Kabak posasını, şu posayı, posa oldu çünkü şimdi. Bunu da ayrı yere çıkarıyor arkadaşlar. Anladınız mı? Normalde şimdi her şey makine. Evet. Bir de şu kabağımızı yapalım. Uzaktan yapacaktım ama uzaktan pek çıkmıyor. İşte arkadaşlar böyle. Tabii elini iyi bir 5 sefer yıkamak lazım. Hijyenik vaziyette. Çok güzel insanlar elini yıkayıp, bu eldivenle falan olmaz arkadaşlar. Eldivenle de olur da eldivenle tam şey olmuyor yani. Çıkmıyor, hem de elini tam kullanamıyorsun. Böyle böyle. Ama çok da sağlam, çok da şey yapmış içine. Mesela görüyor musunuz arkadaşlar? Zaten içindeki şu parçalar, şu kabak şeyleri, lifleri kuruduğu zaman kendiliğini bırakıyor zaten. Çekirdek ayrı oluyor. Evet arkadaşlar. Bunun lezzeti farklı olur yani. Ben onun için anlatmak istedim. Yoksa normalde sürekli dışarıda satılanlar, piyasada satılan ürünler hiç kimse böyle yapmaz arkadaşlar. Çünkü bu çok zahmetli. Böyle böyle yapacak da kabak şey yapacak. Atar makineye. Makine kendiliğine çekirdeğini verir. O çekirdek herhalde yıkanıyor arkadaşlar. Tam bilmiyorum ben, yalan söylemeyin. Yıkanıyor. Çünkü bunda kalırsa, böyle devamlı durursa çürüme yapar. Hemen kavrulması gerekir. Bunu durdurmazlar. Bunun lifiyle beraber durdurmazlar. O yıkanıyor herhalde. Elekleri var. Eleklerinde eleniyor. Küçük boy, büyük boy falan. Öylelikle piyasaya sürülüp ondan sonra en son kavurma işlemi yapıyorlar. Kavurup da koymuyorlar yani. Ben normalde kavurup plastik şeylere koyuyorum. Ha böylelikle. Evet. Bu da bitti. Şimdi gelelim şuna arkadaşlar. Dedim ya 3 tane sizin için yaparım diye. Evet. Evet arkadaşlar.
Böyle böyle alıyoruz. Çıkan çekirdeği göstereceğim şimdi. Çekirdek şeyde gözükmüyor. Evet. Benim bahçeye ektiğim kabağın kendisi bu. Hatırlıyorsanız benim videoda da var. Kabak çiçek dolması yapmıştık arkadaşlar. O çiçek dolması da bu kabaktan yani. Bu kabağın çiçeğiydi. O çiçekler bu kabak oldu yani. O dolma çiçek açan sürekli açıyor, kapanıyor. Açıyor, kapanıyor. Arkadaşlar o da haliyle bir tane kabak veriyor o çiçekten. Çok ama açılıyor, kapanıyor. O zaman da insan bir sürü doldurabilir yani. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet. Evet. Böyle elimle böyle alıyorsun. Tabii lifleri sünüyor. Ama zahmetli fakat işte o kadar zahmetli olacak yani bunun lezzeti için. Arkadaşlar yoksa bu makineye bizimki az zaten. Makinelik de çıkmaz, şey yapmaz. Makine de gelmez. Bu kabak öğütme makineleri var. Kabağı atıyorsun. Çekirdek ayrı yerden çıkıyor. Posası ayrı yerden çıkıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bakın. İşte. Evet. Evet. Siz değerli dostlar görün diye 3 tane kabağı böylece almış olduk arkadaşlar. Ve bu bizim bölgeye has. Bizim bölgeye has. Pek çok yerde yoktur böyle. Zaten kabak çekirdeğinin en dedim ya meşhur yeri Nevşehir'dir. Bizim bölgedir. O da kayısı nasıl Malatya'nın en güzel eti içinde lezzeti kalıyorsa bizim burada da eti kalmaz arkadaşlar. Kayısı çok güzel olur. Fakat içindeki eti kalmaz. Ben Malatya'da yaşadığım için orada eti içinde kalıyor kayısının. Etli kalıyor. Bizimki kurur. Mesela burada da çekirdeği ince nasıl oluyorsa ince kabuklu bir çekirdekli şey oluyor. Yani çekirdek çıkıyor yani. Çok ince kabuklu bir çekirdek oluyor. İnsanlar çok lezzetli oluyor yani. Evet. Bunu da böylece aldık. Arkadaşlar. Ve 3 tane kabak çekirdek alma işimiz bitti. Buyurun bak. Çekirdekler böyle.
Çekirdeğin kendini tam bir göstereyim. Evet arkadaşlar, çıkan çekirdek böyle. Görüyor musunuz? Evet. Elden alma kabağın çıkan çekirdekleri böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.